Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kadir. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar gördüğünüz üzere CraftRise'da Skywars oynuyoruz arkadaşlar. Ben şu sandığı bir alayım. Benim zaten chestplate'im var. Tamam. Bir tur bakacağım, aşağıya indiler. Ondan dolayı ben aşağı gitmeyeceğim. Şöyle şunu aşağı atalım. Burayı açmışlar. O çocuk düştü. Ben de şu kankamla bir V S atayım. Oo, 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 oo. Çok kötü bir yerdeyim şu an. Aşırı kötü bir yerdeyim. Orada yukarıdayken alev topunu altıma atıp oradan minnacık bir şekilde sıyrılabilirdim. Yani aşağı düşmeyebilirdim. Düşmemeyebilir. Anlatamadım. Tamam. Arkadaşımızın biri G G. Hah, o da G G. Şimdi hop. Hop. Şöyle yakalım. Şimdi şu kankamıza bir gidelim. Bakalım, tamam. Oltamı az sonra değiştireceğim çünkü olta da bitiyor valla. S kankam. Şimdi oradan bir lav akıtmışlar. Hmm. Hmm. Şimdi biz bu çocuğu alır mıyız? Akıllarda kalan soru o. Tabii ki de alır mıyız ya, bilmiyorum ki. Belki alırız. Belki o da. Şunu alayım. Şunu yiyeyim. Benim tabii Gapple yediğimi gördü arkadaş. Direkt okluyor ya. Ne istiyorsun benden? Canımı mı alacaksın ha sen benim? Şş, bu beni alır ha. Yo, bende de Ender Pearl var aslında. Şöyle bir bakıyorum. Kullanabileceğim bir şeyim var mı?
O çocuk aradan bir çıksın. Ben şu çocuğa targetlanacağım. Bayağı bir sıkıntı çünkü o. Çok sıkıntı çıkaracak gibi duruyor. Alır mıyım ben bu çocuğu be? Şunu bir çıkartalım aradan. Sen minik fare gibi dolaşma ortada diyecektim. Adamlar pro ya. Oradan buradan bana habire vurup duruyorsunuz kankam. Wow. Bu maç bayağı sürer. Wow. Ölüyordum. Ama tabi biz pes eder miyiz beyler? Hayır tabii ki de. Tabii ki de. Hayır. Sen beni öldürmeye çalışan adamsın. Beni niye öldürmek istiyorsunuz diyeceğim ama şimdi anladım. Canım az. Ben canımın farkında değilim yani. Şunu ye. O çocuk öldü mü ki? Yo. Ya ben şu çocuğu dalacağım. Korkmak yok beyler. Dalın. Her zaman kendinize güvenin ve dalın. Ama sonra benim gibi böyle ölmeyin. Aman aman. Arkadaşlar ikinci partta da beraberiz arkadaşlar. İkinci parta da geçtik. Şu sandığı açayım ben bir. Tamam bakın. Şimdi taktiği izleyin. Hiç aşağı inmeye gerek yok. Aşağıdaki sandıkları almaya gerek yok. Tek bir sandık alıyorsunuz. Blok ve su çıktı. Hop. Tamam, artık benim suya ihtiyacım yok. Şunları bir dönüştüreceğim. Şimdi hop hop hop. Burada bir kankam geldi sandım. Şimdi Sea, sen bir öl. Sen şuradan bir aradan bir çekil. Adamsın. Yapamadım ya. Tamam.
Ha, yukarıda bir kankalarım var. Şu sandığı hop. Ha, iki gapple'ım var, tamam. İki gapple'ım varsa ben o V S'ye girer miyim? Tabii ki de girerim. Şu çocuğu ben bir alırsam aradan. Hadi bakayım. Sen de bir öl kankam. Ha. Kaçmayı tercih ediyorsun ama benim şeyim var. Ee, alev direncim var. Ateş direncim var. Yani seni burada her türlü alırım. Ama ben yine de ne olur ne olmaz diye şunu şöyle yapmak istiyorum. Hop. Oh, bak bu, bu biraz pro gibi. Ama ben de bunu biraz alırım gibiyim. Tabi alırım gibiyim değil, alırım. Şöyle alabildiğim kadar elmas setleri alayım. Aç gözlülük yapayım yani. Ya beni oradan düşürebilirdin aşağı. Ama bu senin kendi akıllılığın. Wow. Ha. Tamam ya, oyun bizde. Oltayı da yenilemeye gerek yok şimdilik. Video. Uzatma, gel V S. Ya okey, salacağım bulursan diyor. Bak bu tuzak yapıyor. Ben bunun iddiasına da varım. Bak burada tuzak yapıyor. Biliyorum. Kankam. Tuzak yemem. Hiç alev topum yok mu benim ya? Gel V S atalım ya. Benim. Ya al. Hayır, oltam attım lan. Şaka yaptım.
Ez. Ha. Hızlıca üçüncü partımıza da geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar üçüncü partta da sizlerle birlikteyiz. Şöyle S A yazalım bir. Oh oh oh, neler verdin sen bana Craft Rise. Oy, Craft Rise beni coşturmaya devam ki ediyor. Craft Rise bu partta beni acayip coşturdu. Hah, S A. Neden öyle bir saçmalık yaptın kankam? Oh. Bu beni alır ya. Aşağı düşürmezse alamaz tabi. Çünkü dokundurtmuyorum yani. Sadece aşağı düşürebilir beni. Baksanıza. O da oltayla kanserliyor, ben de. Aa, burada kaçış varmış. Güzel. Full set oldum. Ah, yapma be. Ben bu çocuğa dalacağım ya. Kurtuluşu yok yani, dalacağım. Bu çocuğun da oltası bitecek zaten şimdi. İlla ki bitecek yani. Bitmezse de oha derim. Ya kısacası bu çocuk beni aşağı atmazsa kesemez. Hah, oltası bitmiş mi? Bitmemiş. Hiç mi olta yok be? Şuradan şunu alalım bir. Bu çocuk beni alır. Helal olsun. Tebrikler. Güzel kesti. Helal yazalım. Yazamadık. Heh. Zaten bir ve bire kalmışız. Helal kankamız güzelce oyunu kazandı. Hızlıca son ve dördüncü partımıza da geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar dördüncü partta da sizlerle birlikteyim. Yine şöyle bakıyorum bakıyorum. Craft Rise yine tabii beni coşturmaya devam ediyor. Şimdi ikisi de setsiz. O zaman ortaya gideyim. Demir set olsalardı böyle bir kapışma için falan yani sade durmasın. Kapışalım isterdim. Ama ikisini de direkt alırdım. Çünkü demir setleri falan yok.
Bakın elmas set, elmas kılıcım. Kebapım. Rahatım. Sen kendini ne zannediyorsun acaba? Acaba bir tık kaçayım. Şimdi de siz kendinizi ne zannediyorsunuz? Beni bir sal, beni bir sal. Bakın alev topu atmak zorunda kalacağım. Beni buna... Kaçtım, kaçtım, kaçtım. Of ya, her yerden adam. Al işte bunun da oltası var. Ama ben bunu aşağı atarak keserim. Seni oltayla atmak istemiyorum. Ondan dolayı kılıçla attım kankam. Aslında o çocuğu öl- normal öldürüp kendime çekip aşağı düşürmeden öldürüp şey yapabilirdim. Ee, oltasını alabilirdim. Şu sandıklara bir tekrardan bakalım olta. Dur şunu alalım. Lazım olur, alamadım. Lan alamıyorum. Heh tamam. Oha, delip kırmışlar, geçirmişler resmen. Ah be. Ben oradaki ateşi alacaktım ama ya. Tamam, bu kankamız da beni tebrik eder. Tebrikler yani, güzelce beni kesti arkadaşlar. Burada videonun sonuna geleceğim arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediyseniz çok çok teşekkür ediyorum. Bu arada yorumlara da ee, ne olsun, yorumlara sandık yazanların yorumuna kalp bırakacağım arkadaşlar. Yorumlara da sandık yazmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.